Sevgili dostlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün 27 Ağustos 2024, gece saat 10'u geçti ve az önce çok ilginç bir şey oldu. YouTube takipçi sayım 10.000'i geçti. Ben kendime bir söz vermiştim. Bu tamamen bir motivasyon amaçlı bir şeydi. İşte takipçi sayımın 1000, 10.000, 100.000 olması teknik olarak bana aslında bir şey ifade etmiyor. Ama hedeflerimi koyarken, kanalımı açarken 10.000 olduğum gün bir şekilde sizlere bir canlı yayın yapacağım ya da güzel video çekeceğim. Hem sizlere teşekkür edeceğim hem o süreci birlikte konuşacağız diye kafamda bir plan yapmıştım, bir hayal kurmuştum. Ve ilginç bir şekilde ben 16 Aralık 2023'te tekrar YouTube kanalımda içerik üretmeye başladım. O ara sanırım 3400-3500 civarı takipçim vardı. Ve şu anda çok kısa bir sürede, 8 ay gibi kısa bir sürede 10.000 takipçiye ulaştık. Öncelikle hepinize tek tek çok teşekkür ediyorum. Şimdi 10.000 takipçide, işte 100.000 takipçide, 1 milyon takipçide genelde YouTuber'lar ne yapıyor? İşte teşekkür ediyor, bu bir event yapıyor, parti yapıyor. Ben de diyorum ki ya evimde sevdiğim dostlarımı toplarım, bir araya geliriz. İşte bir kutlama yaparız belki, tamamen motivasyon amaçlı. Hani bu içerikleri bir içerik üreticisi kimliğiyle üretmeye devam edebilmek için bir şekilde kendimi motive etmem gerekiyor manevi anlamda. Şimdi bunları planlarken, bunları düşünürken, bunlarla ilgili kafamda hayaller kurarken şu anda size Adana'da Başkent Üniversitesi Hastanesi'nde refakatçisi olduğum hayatımdaki en önemli kadınla birlikte bir kayıt yapmaya karar verdim. Sevgili anneciğim, ben bu planları yaparken hani hayatta siz aslında yaşam, siz planlar yaparken başınıza gelenlerdir deniyor ya. Ben bu planları yaparken Emoş'um benim, her şeyim ufak bir rahatsızlık geçirdi ve ben İstanbul'dan gülüyoruz, gülümsüyoruz. <laughs> Ben İstanbul'dan kalkıp annemler yazlıktaydı. Mersin'e geldim ve annemle birlikte biz şu anda Adana'dayız. 2 haftadır da beraber hastanedeyiz. Çok sağ olsun ablamla kardeşim başta olmak üzere. Adana'da bizim çok uzun yıllardır Adana'da evimiz yok. Mersin'de bir yazlık var annemin ama bütün teyzemler başta olmak üzere kuzenler, bütün dostlar, arkadaşlar herkes seferber oldu. Annemin rahatsızlığını duyan bir şekilde bizimle birlikteler, birlikte oldular. Hiç yalnız bırakmıyorlar. Bütün Adana'daki dostlarımıza, ailemize, herkese çok teşekkür ediyorum. Biz de bugün Emoş Tuesday diyecektim bak. Bugün tam 14 gün oldu. Salı günü 14 gün dolduruyoruz. Yarın 15. güne geçiyoruz. 14 gecemiz doluyor. Birlikteyiz. Ve ben söz vermiştim kendime 10.000 takipçim olduğunda bir yayın yapacağım diye. Bu birlikte yapmak kısmet oldu. Bak ne güzel bir hatıra oldu. Şimdi birinci sorum şu. Nasıl hissediyoruz? Nasılsın? <laughs>
Sizler yanımda olduğunuz için çok çok iyiyim. Mutluyum. Çok çok iyiyim.
İyiyiz. Annemin trademark şeyi şu. İyi olacağız. Değil mi?
İyi olacağım.
Bunu sen şeyine mottosu bu.
İyi olacağım.
İyi olacağız.
İyi olacağım. İnşallah.
Soranlar olacak, yorum yapanlar olacak. Annemde aslında hipertansiyon ve şeker hastalığı var. Biz onlarla ilgili bir şüphe olarak çok sevdiğimiz dostumuza, Mersin'de arkadaşımıza, ablam annemle ziyarete gidiyorlar. Bir kardiyolog arkadaşımıza. O da diyor ki bir kan testi alalım ve böbrekle ilgili bir problem çıkıyor. Böbrek yetmezliği üzerine bir süreç yaşıyoruz ama sürecin başındayız. Bugün işte hocamızla konuştuk. Çok değerli bir hoca, değil mi? Engin Onan. Başkent Üniversitesi'nde o kadar değerli bir adam ki. Ya şimdi iyi doktor olmak farklı bir şey. Şimdi biraz arkasından konuşayım hocanın. Çok iyi dost olduk kendisiyle ama iyi iletişim kurmak, iyi empati yapmak bambaşka bir yetenek bence. Hiçbirimize üniversitede öğretilen bir şey değil. Ve bize çok güzel süreci anlattığı süreçte,
Ve o kadar güzel beni ikna etti ki.
değil mi? Süreçlerin hepsini
O kadar güzel ikna etti ki Allah razı olsun.
motive etti, şey yaptı.
Şu anda ciğerlerimden su alınıyor.
Hı hı. Evet, evet.
Buna rağmen moralim çok çok iyi.
Çok güzel moral. Moral her şeyden önemli. Yani moral her şeyden önemli.
Moralim çok iyi.
Kesinlikle.
Doktoruma güveniyorum.
Aynen öyle.
Allah'ıma güveniyorum.
Aynen öyle.
Bizi sevenlere güveniyorum.
Evet, iyi olacağız inşallah.
İnşallah iyi olacağım.
İnşallah iyi olacağız.
Herkes iyi olsun.
Evet.
Bütün hastalar iyi olsun.
Aynen öyle.
Önce moral.
Kesinlikle. Ya şey çok, yani bugün beni en çok motive eden şey, hani tedavi sürecinde belli bir noktaya geldik, işte 2 haftadır hastanede yatıyoruz ve bir sürecimiz devam edecek tabii bir süre.
Moral.
Biraz hastanede olacağız ama kısa bir süre daha hastanedeyiz. Sonra dışarıda bu süreci devam ettireceğiz yine hastane ziyaretlerimizle. Şey çok önemli. Aslında anne bak ablamla geçen de şeyi konuşuyorduk. Biraz bu konudan da bahsetmek istiyordum. Bahsetmiş de olayım. Senin fikirlerin de çok önemli. Şimdi mesela ilk hafta ablamla şey konuştuk. Hastanedeyiz. Hani bir haftadır hastanede yatıyoruz. Tabii ki en iyi bakım da olsa, en iyi ilgilenen hemşireler, hasta bakıcılar, doktorlar da olsa hastane hastane yani. Hani kim hastanede olmak ister? Herkes evinde olmak ister değil mi? Ama dedim ki ben ilk gün girerken buraya dedim ki şimdi bana en çok şeyi soruyorlar YouTube videolarımı izleyenler. Peki sen hiç üzülmüyor musun? Sinirlenmiyor musun? Kızmıyor musun? Yani bu kadar şey misin? Hani erdin mi? Herkese anlatıyorsun. Ben hep şunu söylüyorum. Yani ben şöyle bakıyorum olaya. Bir tecrübe yaşıyoruz değil mi? Mesela atıyorum 2 haftadır yaşadığımız bizim bir tecrübe. Hastanedeyiz ve bu tecrübeye yüklediğimiz anlam aslında bizim yaşamımız.
Bu çok önemli. Bir tecrübeye yüklediğimiz anlam yaşamımız. Mesela diyelim ki şöyle bir şey olabilir. Ablamla bir gün şeydik. Ablam hani bir iki şey tabii ki tatsız olaylar, hastane süreçleri falan çok canı sıkılmış, çok motivasyon düşmüş gördüm. O gün dedim ki kendime sadece o anda dedim ki aynı tecrübe yaşıyoruz aslında. Aynı annenin çocuklarıyız. Aynı süreçte ben o gün yaşadığımız olumsuz şeylerin çoğuna pozitif anlamlar yükledim. Mesela şükretmek için bir fırsattı benim için.
Çok güzel.
Ve bunun gibi aslında yüklediğim anlamların o anda ablamla farklı olduğunu fark ettim ve bunu ablama anlattım. Ablama da inanılmaz kafasına yattı. Birkaç yaşadığımız o ilk haftaki olaylardan mesela üzüldüğümüz şeyleri pozitife çevirip nasıl şey yapabiliriz? Tabii ki ben de üzülüyorum. <laughs> Tabii ki insanın bir sürü negatif duygum var. Sevdiğim insanları üzebiliyorum, şey yapabiliyorum. Ama bir şekilde ben şeye çok inanıyorum. Ne yaşarsak yaşayalım bizim hayrımıza olduğunu çok düşünüyorum. Yani çok şükür ki annemle birçok şeyi konuşabiliyoruz.
Doğru. Doğru.
Bu çok önemli. Benim için bu çok önemli.
Doğru. Doğru.
Mesela sen de aynı fikirdesin. Ben de mutlak kadere inanıyorum ben.
İnanıyoruz.
Yani mesela mutlak kader nasıl bir şey? Atıyorum doğumu hangi dünyada, hangi ülkede, hangi şehirde, hangi tarihte doğacağımıza biz karar vermedik değil mi? Bu mutlak kaderin parçası. Bana göre bir yaratıcı var. Allah karar verdi. Ölüm de bunun gibi. Yaşadığımız hayatımızdaki önemli döngüler de böyle.
Çok güzel.
Ama o sürece kadar, yani mesela ben kendime bir karar verdim. Dedim ki yani ben işte ölüm tarihim neyse, kaç yaşında olduğu hiç önemli değil. Onu benim elimde olan bir şey değil ama o ana kadar elimden gelenin en sağlıklısı olacağım. Mesela bu benim yaptığım bir seçim dostlar. Şimdi tabii ki hastalanabilirim. Tabii kalp krizi geçirebilirim, trafik kazası geçirebilirim ama sana anlattım anne. Annem şahit, sizler de şahitsiniz. Şimdi ben bir makale okudum. Diyor ki günde yanlış hatırlamıyorsam 7-8 bin adım üstü adım atarsanız kalp krizi riski %52 azalıyor diyor. Bu çok önemli. Kalp krizi riski %52 azalıyor diyor. Şöyle dik oturdum da şöyle çevirelim biraz kamerayı. Ha, seni de görelim. Ya şöyle çevirelim biraz güzelliğimizi görelim. Ha. Şuraya koyalım veya. Nasıl yapalım? Şuraya koyayım. Böyle iyi mi? Ha? Böyle iyi mi?
İyi iyi.
Ha, gayet iyiyiz değil mi? Tamam, böyle konuşalım. Kalp krizi riski %52 azalıyor anne. Ben dedim ki çok basit ya. Ben günde 10.000 adım atacağım. Bu ne demek? Kalp krizi riskim tabii ki hala olacak. Her zaman olacak yaşam boyunca ama ben %52 azaltmayı ben seçiyorum. Beslenmemden hareketime kadar birçok yaptığım bu son 2 yıldır seçimlerle, tercihlerle ben mutlak kader dışındaki kendi kaderimi kendim belirliyorum.
Çok güzel.
Ki bütün din kitapları da bunu yazıyor. Bütün inançlı insanlar da bunu yapıyor. Ve inançla alakası olmayan süreçte de zaten birisi diyor ki ben kendi kaderimi kendi belirleyeceğim diyor. Hani herkesin inancı kendine, neye inandığınız hiç önemli değil sonuçta. Sonuçta şu, siz seçiminizi yapıp yarınızı kendiniz belirliyorsunuz özünde. Şimdi biz bu süreçte çok şükür ki bence Özellikle sen hani bu son 2 haftayı şükrederek, şey yaparak hani biz bu tecrübeyi yaşamak istemezdik. Şu anda yazlıkta olmak isterdik. Şu anda İstanbul'da olmak isterdik ama evet, bu tecrübe karşımıza çıktı ama aynen öyle, ama bunu pozitif çıkarımlarla ne yapabiliriz?
Kısmette bu varmış.
Bunu nasıl birlikte geliştirebiliriz? Bunun şeyindeyiz. Bunun enerjisinde, bunun motivasyonundayız şu anda ve bunu yaşayacağız. Şimdi bir de şey yapma, sanki ben zorla seni çekiyormuşum gibi.
Hayır.
<laughs> Biraz yorgunsun biliyorum.
Hayır, hayır. Benim de yaş önemli değil insanda.
Biraz yorgunsun. Evet. Evet.
Daha öğreneceği çok şeyler var.
Her gün öğreniyoruz.
Ve ben oğlumdan da öğreniyorum halen.
Evet. Annem benim sonuçta ilk öğretmenimiz.
Ve çok mutluyum.
Hem öğretmen hem emekli öğretmen kendisi hem de anne olarak da ayrı öğretmen bize. <laughs>
Böyle bir evladım olduğu için çok mutluyum.
Ha işte bak şimdi öğrettiklerimi söyle.
Ve beni hep pozitif yönden etkiliyor.
<laughs>
Bu çok güzel bir olay.
Evet. Evet.
Ve ben de artık hiç hastalığa falan aldırmıyorum. Ben yeneceğim bu hastalığı inşallah.
Aynen öyle. Ya şeyi biliyoruz zaten.
Yeneceğim.
Hakikaten işin %95'i şurada bitiyor.
Doğru.
Sen gerçekten inandıktan sonra geri kalan %5'i işin tabii ki tıp kısmı, hocaların, bilim insanlarının her anlamda.
Doğru. Doğru. Doğru.
Hani bu başlı başına bir olay ama işin %95'i siz burada kafada gerçek anlamda tamam ben bu enerjiye girdim, ne olursa olsun savaşacağım ve yeneceğim demediği sürece olmuyor. Biraz da şey tabii ki yani hani burada ikimiz de hemfikiriz. Biraz da aslında teslimiyet de var. Sen elinden gelenin en iyisini yaptıktan sonra bir şekilde teslim olduktan sonra o yüksek bilinçli insanlarda şey.
Ben Allah'a inanan bir insanım.
Evet yani evet.
Kadere inanan bir insanım. Her şeyde bir ders var bize.
Evet. Evet. Geçici kateterimiz de takıldı.
Her şeyde.
Bak geçici ama bu. Şimdi buraya böyle normal çok güzel şey olmayan bir tane takılacak.
Ha.
Burayı da normalde güzel fularla da toparlayacağız. Şimdi annem sağ olsun beni hiç kırmadı. Dedim anne bak az önce 10.000 takipçiye ulaştık ve ben kendime bir söz vermiştim. Her ne olursa olsun bir video yapacağım demiştim. Yani aklımda genelde ya işte İstanbul'da ya New York'ta olurum ya yurt dışında olurum, öyle bir yerde güzel video çekeriz dedim. Sonra dedim ki ya şu anda bizim Adana'da bir hastanede olmamız bu videoyu çekmemize engel olmamalı bence dedim ve bu videoyu yapıyoruz. Annem de beni motive etti bu arada. Evet yapalım dedi, aç dedi. Hatta birlikte çekelim dedi. Sağ olsun beni kırmadı.
Şu anda oğlumla baş başa, oğlumun bu güzel fikirleriyle baş başa.
Hı. Ya.
O kadar mutluyum ki ve
Ya şöyle düşünsene, bir şey diyeceğim sana. Şimdi mesela İstanbul'da senin kendi evin var, benim kendi evim var.
ha,
Ben sana geliyorum, sen bana geliyorsun. Evet, doğru mu?
ha,
Ama hep bir şekilde bir koşturmamız var, hayat yoğunluğu var.
doğru, doğru.
Doğru düzgün en son sen ne zaman bende kalıyorsun, ben ne zaman sende kalıyorum. Kalıyoruz ayda yılda bir de. Kaldığımda senin televizyon dizilerin meşhur, telefonun meşhur. İşte doğru düzgün bir arada bir odada sabaha kadar geçirdiğimiz yıllar öncedir. 2 hafta neredeyse hep birlikteyiz.
Evet, Evet.
Ya Ne sohbetler ettik, ne muhabbetler ettik.
Evet.
Bak video çektik ya.
Evet.
Yani ben hayal ediyordum ya Yeniköy'de şöyle sahildeyken bir güzel yürüyüş yaparız, bir gün seninle video çekeriz falan. Bak bugüne kısmetmiş.
Her şeyde bir hayır var.
Aynen öyle. Çünkü hep bir yoğunluktan erteliyorduk, şey yapıyorduk.
Bak, heh. Her şeyde bir hayır var.
Bugün her şeyde hayır var. Şimdi beraber bak yan yana da yatacağız.
Evet. Allah'ımıza şükürler olsun.
Benim yatağım da şurada.
Allah'ımıza şükürler olsun.
<laughs> Aynen öyle. Çok şükür. Yatacağız, muhabbet ediyoruz, şey yapıyoruz.
Allah'ımıza şükürler olsun.
Odamız burada bak.
Oh.
Televizyonumuz da kapalı.
Oh.
Şuraya şöyle koyacağım. Kolum biraz yoruldu. Dur şunu şöyle yapayım. Ha. Yamaçım güzel güzel çıksın oradan.
Hepinize sağlıklar diliyorum.
Aynen, her şeyin başı sağlık ya.
Ha, her şeyin başı sağlık.
Her şeyin başı sağlık değil mi? <clears throat> Yani.
Bir şey olunca da sakın moralinizi bozmayın.
Aynen öyle. Moral her şey.
Allah büyük.
Moral her şey.
Allah'tan gelen muhakkak onda da bir hayır vardır.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Ha, bizim
Birlikte bu süreci aşıyoruz zaten ve hani şey yapıyoruz. Biz aslında bu süreci, ben tekrar söylüyorum, ne olursa olsun birlikte böyle geçirdiğimiz bir süreci bir fırsat, bir şans olarak görüyorum. Yani bugün gerçekten annem beni çok etkiledi. Hani hocalarla konuşmamız, bu sohbet süreçleri çok büyük bir
değişim oldu bende.
bir şekilde tevekkülle karşılamak, şey yapmak yani çok şeydi. Çok pozitif yaklaşım beni çok etkiledi. Son dönemde çünkü annem genelde negatif düşünüyor diye çok kızdığım ya da hani kendimce onu yönlendirmeye çalıştığım süreç çok oldu. Sonra dedim ki aslında bu düşünce tarzını ya bize öğreten kimdi? <laughs> Burada annemle babamdı yani. Yani sonuçta onları bana yine hatırlatan kim oldu? Annem oldu açıkçası. Ve çok yüksek bir bilinçle karşıladı bugünkü süreçleri. O yüzden ben çok mutluyum. Kendisine teşekkür ediyorum.
Allah'ıma şükürler olsun.
Evet, bir arada güzel bir süreç yaşayacağız.
Ben Tanrı'ya inanıyorum, kadere inanıyorum.
Evet. Evet.
Ömrüm varsa yaşarım.
Aynen öyle.
Yoksa hiç gerek yok zorlamaya.
Ya zaten şey değil mi anne sonuçta?
Ha.
Diyorum ya, kaç yaşında öleceğiz? Kim biliyor, kim şey yapar?
Ben inançlı bir insanım.
E tamam, bu sadece inanç değil bir de.
Aha, ha.
Biz o güne kadarki süreçte senin gerçekten, senin bir birey olarak kendine bakman, daha sağlıklı, daha mutlu, daha huzurlu olman. Bu bir emek işi, bir çaba işi değil mi? Bunu yapmak istersen de harekete geçersen de yapıyorsun. Bu kadar basit aslında. Biz bu süreçten sonra bunu yapacağız. Ve biz şeyi de konuşuyoruz annem. İşte kimlikleri konuşuyoruz. İşte hayata tutunmayı konuşuyoruz. Yani benim mesela annemde çok örnek aldığım çok değişik konular var. Bir tane örnek vereyim size. İşte benim evde annemin mesela bir yağlı boya tablosu var. Hani çok güzel bir tablosu var. Gelen bütün arkadaşlarım sorar. Aa, bu tablo kim yaptı, ne zaman yaptı? Mesela bunu size göstereceğim bir ara. Annem emekli olduktan sonra 4 sene çok ciddi bir resim atölyesine katılıp mesela ressam oldu. Bu çok önemli bir şey benim için. Yani o hep söylüyorum ya, growth diyorum, gelişme diyorum. Yani o gelişme sürecini bırakmama anlamında insanın kendi geliştirmesi, kendi yatırım yapması dünyanın en güzel, en önemli şeylerinden birisi. Bunun gibi bize örnek oldu. Ya ben hep şunu söylüyorum, özellikle ebeveynler için.
Bir şey söylemektense yapın, yaparak örnek olun. Çünkü biz çocuklar kaç yaşında olursak olalım, bu çok önemli. Çocuklar ve torunlar. Biz aslında söylediğiniz değil, yaptığınızı yapıyoruz. Doğru mu? Yaşlandıkça sen diyorsun ya anneme benziyorum.
Doğru oğlum.
Ben diyorum anneme babama benziyorum. Bu böyle, iyi misin? Nasılsın?
Maşallah sizler artık bizleri çok geçtiniz.
Evet.
Çok geçtiniz.
Daha dur, nereye geçtik ya?
Biz sizden artık öğreniyoruz.
<laughs> Dur, nereye geçtik?
Biz sizden öğreniyoruz.
Nereye geçtik? Daha dur.
Ne mutlu ki böyle yavrularım var.
Şey yapacağız şimdi. Biz inşallah çok kısa sürede buradaki sürecimizi İstanbul'da devam ettireceğiz. Toparlayalım Emoş'um. Dinlenelim, dinlenmeye devam edelim. Sen yorma kendini. Bugün çok daha iyiyiz. Gerçi ciğerlerimizdeki suyu temizledik. Mükemmel iyi hissediyoruz. Ama ben diyorum ki bak İstanbul'da bu süreçte gel arada beraber video çekelim döndüğümüzde. <laughs> Olur mu? Ha? Ha? Olur mu?
Gençlerin benden ne işi var ya?
Bence yapalım. Ya ne demek ne işi var? Sizlerin tecrübeler, sizlerin yaşanmışlık bizde nerede gezer?
Ne işi var gençlerin ya?
Yani bu süreçte tekrar hayata tutunma, tekrar yaptığın şeyler, tekrar kendi sağlığına, gıdana, beslenmene, seninle neler konuştuk?
Gençler beni ne yapsın?
Çok iyi bir diyetisyenle çalışacağız. Çok güzel fizik tedavi sürecine gireceğiz İstanbul'da. Bunların hepsini yaparken arada bence paylaşırız.
İnşallah.
Arada seninle böyle video bloglar yaparız. Şey yaparız, sohbet ederiz. Senin evde, benim evde yürüyüş yaparız. Var mı? En son eklemek istediğim bir şey var mı? Böyle kısa video olacaktı. Sohbet çok güzel oldu. Ben uzattım. Yani benim annemle sohbet kendi adıma çok güzel oldu. <laughs> Uzattım ve dedim ki bunu bir tarihe not düşelim. Bak 8 ay gibi bir sürede ben kendimi anlama yolculuğumu, farkındalık yolculuğumu paylaşmaya karar verdim.
Maşallah. Maşallah oğlum.
10.000 kişiye ulaştık.
Maşallah oğlum.
Ben diyorum ki bir sonraki birlikte videoyu 100.000 kişide yapalım.
İnşallah.
Yapalım mı? 100.000 kişi olduğumuzda yapalım. Tamam.
İnşallah.
Geleneksel şey haline getiriyorum. Annemle birlikte yapacağız bu videoları. Emoş'um var mı?
Hepiniz
Hem bir emekli İngilizce öğretmeni olarak hem şu anda oğlunla birlikte oğlunun YouTube kanalında bir konuk olarak kapanışı sana bırakıyorum. Ne söylemek istersen söyle, birlikte kapatalım.
çok mutluyum.
<laughs>
Çok gururluyum. Evlatlarım adına çok çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum hepsine. İnşallah daha da iyi olurlar.
Sen de daha iyi olursun hep beraber.
Ha, İnşallah.
Çok çok sağlıklı, mutlu, huzurlu günler bizim için olur.
Ben de düzeleceğim. İyi olacağım.
Evet.
Gene size bir el sallayacağım böyle.
Evet. El sallayacağız.
El sallayacağım.
Son şeyden bir eski Amerikalı bir atasözü var. Onunla bitirelim istiyorum. Şimdi aklıma geldi bir söyleyiş var. Diyor ki sağlıklı bir insanın, şimdi İngilizceden çeviriyorum. Sağlıklı bir insanın onlarca yüzlerce hayali ve isteği olur diyor.
Ama sağlıksız bir insanın tek bir isteği olur diyor. Sağlık. O yüzden ne olursa olsun sağlıcakla kalın dostlar. Kendinize iyi bakın. Her şeyin başı sağlık. Gerisini çözeriz yani. Biz çok iyi olacağız ama arada Emoş'la, annemle kulaklarını çınlatıyordum artık kamera önde.
Herkese, herkese sağlık, herkese sağlık, mutluluk diliyorum.
Kamera önde. Bu arada videolara devam edeceğiz. Hepinize tek tek teşekkür ediyorum. İyi ki kanalımı takip ettiniz. Benim tek bir hayalim, tek bir amacım vardı. Bu kendimi anlama yolculuğumu, farkındalık yolculuğumu sizlerle paylaşmak. Her videoyu çekerken çok şöyle bir hayal kuruyorum. Bunu gözümün önünde canlandırıyorum. Bir kişinin hayatına ya dokunursa diyorum, ya rehber olursa. Ben bir şey değiştirmeyeceğim, siz değiştireceksiniz. Ya diyorum ki azıcık motive ederse. Çünkü benim bu yolculuğumda bir sürü video, bir sürü kitap, bir sürü yazar beni motive etti. Şimdi bu inanılmaz şey, hastane floresan ışığının altında inanılmaz şeyi de çektik. Çok sağ olun. İyi ki varsınız.
Moral çok önemli.
Aynen öyle.
Moral, moral, moral.
Aynen öyle. Sağ ol Emoş'um benim.
Pozitif düşünün.
Teşekkür ederim konuğum olduğun için.
Pozitif düşünün. Oğlumdan aldığım ders bunlar.
Seni yerim.
Pozitif düşünün.
Co-hostum. <laughs> Sağ ol canım benim. Öpüyorum hepinizi. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşeceğiz dostlar.